Biliyorsunuz gündemde Streptokok A hastalığı diye bir terim artık yerleşti. Özellikle Avrupa'dan gelen, özellikle çocuklarda görülme sıklığının arttığı, ağır vakaların görüldüğü, hatta ölen çocukların olduğu bildiriliyor. Bu A grubu beta hemolitik streptokoklar aslında hep bildiğimiz bakteriler. Her zaman için kış aylarında özellikle bademcik iltihabına, faranjite neden olan, bazen de ağır hastalıklar, kızıl, işte fasiit gibi nekrotizan enfeksiyonlara yol açan bakteriler. Bu sene nedense daha bir ağır seyrettiği, daha fazla görüldüğü çocuklar arasında ağır enfeksiyonların bildirilmekte. Bizde de bu vakaları görmeye başladık. Aslında A grubu beta hemolitik streptokoklar sıklıkla bademcik iltihabı yaparlar, faranjit yaparlar. Boğazda ağrı, yutma güçlüğü olur, tükrüğünü yutamaz çocuk işte. Baktığınız zaman boğaz kızarmıştır, bademcikler şişmiştir, üzerinde beyaz iltihaplı görünümler olur. Ağızda, damakta döküntüler, kırmızı döküntüler olabilir, ciltte döküntüler olabilir, vücutta ağrı, kırgınlık, ateş, yüksek ateş olabilir. Bu şekilde kendini belli eder. Tedavisi mümkün, yani penisilin kullanıyoruz. Hatta tek doz enjectable penisilinle tedavi edilir bu hastalık. Ama fark edilmesi gerekir. Çoğu zaman bu tür enfeksiyonlar viral nedenle olduğu için antibiyotik kullanılmaz. Özellikle Avrupa ülkelerinde, Kuzey Amerika ülkelerinde hastaların antibiyotiğe ulaşımları çok zordur. Antibiyotik kullanılması çok nadirdir, çok zordur. Ülkemizde bu tür hastalarda antibiyotik kullanımı gereğinden fazla aslında. Ama bu şekilde antibiyotik kullanımı bu A grubu beta hemolitik streptokokların bizde daha fazla görülmesini engelliyor. Daha ağır vakaların ortaya çıkmasını engelliyor. Çünkü bizde genelde böyle ateşli, öksürükte giden, boğaz ağrısı olan hastalar bir şekilde antibiyotik başlanıyor. Ve bu antibiyotikler, çoğu antibiyotik bu A grubu beta hemolitik streptokoklara etkili. Dolayısıyla hem tedavi olduğu için hasta iyileşiyor, daha ağır bir hastalık tablosuna evrilmiyor, hem de bulaşıcılık ortadan kalkmış oluyor. İşte bizim toplumumuzda maalesef fazla aşırı antibiyotik kullanımı belki bu açıdan bir avantaj da sağlıyor olabilir. Onun için Avrupa ülkelerinde gördüğümüz böyle işte ağır A grubu beta hemolitik streptokok olguları, ölen çocuklar bizde daha az olacağını umuyorum. Hiç olmamasını tabii diliyorum. Ama dikkatli olmak lazım.
Anneler babalar da bazen hekimler de böyle düşünebiliyor. Yani işte bir viral enfeksiyondur, gelir geçer, işte semptomlar benziyor birbirine. Ama böyle dememek lazım. Mutlaka bir hekim muayenesi gerekiyor. Eğer çocukta ateş varsa, boğaz ağrısı varsa, özellikle yutkunurken bir acıma tarif ediyorsa, yutkunmada güçlük çekiyorsa mutlaka bir boğazına bakmak lazım. Hele hele böyle boğazda faranjit görünümü, bademcikler iltihaplanmış, şişmişse örnek almak lazım ve orada antijen testi ya da işte kültür yaparak A grubu beta hemolitikler gösterilebilir. Bunu diğer viral enfeksiyonlardan ayırt etmek lazım. Genelde biz viral enfeksiyonlarda hani tablo çok ağır değilse çocuklarda herhangi bir ilaç bile kullanmıyoruz. Sadece ateş düşürücüler, bazen ağrı kesiciler falan veriyoruz ama bu farklı bir durum. Burada mutlaka penisilin başta olmak üzere antibiyotik tedavisi gerekiyor. Çünkü bu hastalık zamanında doğru tedavi edilmezse ağır bir tabloya evrilebilir. İşte ölen çocuklar olduğunu söylemiştim. Onun dışında yaşayanlarda da kalıcı hasarlar bırakabiliyor. A grubu beta hemolitik streptokok enfeksiyonu geçirmiş, boğaz enfeksiyonu geçirmiş kişilerde ileride kalıcı hastalıklar olabiliyor. Bu hastalıklar bazen kalp kapaklarını tutabiliyor. Kapak yetmezlikleri, kapak patolojileri, ameliyat gerektiren durumlar olabiliyor. Hastanın hayatını zora sokabiliyor. Böbrek yetmezliğine evrilebiliyor. Romatizmal kronik hastalıklara yol açabiliyor. Onun için bunları önemsemek lazım. Yani nezle grip oldum geçer gider filan deyip aldırış etmemek ömür boyu bir hastalığın yükünü taşımak zorunda sizi bırakabilir. Böyle bir durumda mutlaka özellikle boğaz ağrısı varsa, yutkunma güçlüğü varsa, ateşiniz varsa hekime gidin, muayene olun ve bir bakteriyel enfeksiyon varsa tedavisini alın.
Kaç yaş arası çocuklar bu durumda tehlikede şu anda
Daha çok 5-15 yaş arasında biz bu enfeksiyonları görüyoruz ama 5 yaşından küçük çocuklarda da görülebilir. 2 yaşından altında çok görmüyoruz ama erişkinlerde de görülebilir. Yani 15 yaş üstü erişkinlerde de görülebilir.